Çocuğun içine mi kapanık ya da çok mu öfkeli? Anne ve baba olarak bilinçsiz bir şekilde tercih etmiş olduğunuz davranışlar çocuklarda öfke, içine kapanıklık ya da korku gibi birçok konuyu doğurabilir. Kitabımda da anlatmış olduğum örneği sizinle de paylaşmak istiyorum.
Hanımefendinin ifadesi aynen şu şekildeydi. Burak Bey, size dört buçuk yaşında bir kızım olduğundan bahsetmiştim. Öğrendiklerimi ona da aktarıyorum. Bir olayda üzüldüyse evet bu durum seni üzdü biliyorum ama bunu şöyle de yapabiliriz diyorum. Ben böyle yapıyorum ve mutlu olmayı tercih ediyorum. Sen hangisini tercih etmek istersin diye soruyorum. Kısa süre sonra yüzü gülüyor. Bazen de ben bunu yapamam diyor. Yapamam dersen yapamazsın. Yaparım dersen yaparsın. Sen ne dersen o olur diyorum. Bir gün bebeğiyle oynarken bu cümleyi kurdu ona ve çok hoşuma gitti.
Siz ebeveyn olarak bilinçli tercihler yapmaya başladıktan sonra çocuğunuz da kendiliğinden doğal bir şekilde